Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows on birin kurulumundan bahsedeceğiz. Ben daha öncesinden bir uyumluluk testi yapmıştım ama tekrardan size buraları da göstereceğim. Umarım yararlı bir video olur. O zaman videomuza geçelim.
İlk önce yazmamız gereken Windows on biri, evet, Windows on bir yükseltme diyoruz. Bakalım karşımıza neler çıkıyor. Tabii ki de Microsoft'un hesabından bu işletim sistemini yükseltine tıklıyoruz. Bu arada söylemem gereken bir şey var. Her bilgisayarda Windows on biri desteklemiyor. Bazı donanımları karşılayan bilgisayarlarda daha çok sürümü yükseltebiliyorsunuz. Yani Windows on bire yükseltebiliyorsunuz. Benim bilgisayarım bunu karşıladığı için ben de indirmek istedim, yükseltmek istedim sürümümü. Şu an internetim yavaş olduğu için çoğu yerleri göremiyorum. Bakalım. Evet, ilk başta uyumluluğunu denetlemeniz gerekecek. Bu yüzden P C Sistem Durumu Denetim uygulamasını indiriyorsunuz. Önce uyumluluğunu denetlemeniz lazım. Eğer bilgisayarınız size, bakın şuradan göstereceğim. P C Health Check. Ben bu uygulamayı indirdikten sonra şöyle bir tıkladım. Burayı açtığınızda size Windows on birin sistem gereksinimlerini karşılayıp karşılamadığını denetliyor. Ee, evet, buradan deniyoruz. Denediğiniz zaman bu bilgisayar Windows on bir gereksinimlerini karşılıyor diye bir, e, bildirim verecek size. E, ve bakalım yani neler istiyor acaba diye bakıyoruz, tıklıyoruz. E, bilgisayarımızda neler olması gerekiyor? Ya zaten bunu e, bu P C Health'te göreceksiniz. E, her türlü göreceksiniz zaten. Şöyle bakalım. E, bakın burada gördüğünüz gibi işte, e, en az dört gigabayt yani RAM istiyor. Benimki sekizmiş. E, evet, böyle gösteriyor. E, bundan sonra ne yapmanız gerekiyor? Ben şöyle ayarlar kısmına geliyorum. Ayarlar kısmında, e, Windows güncelleme update kısmına geliyorum. Burada, e, güncel olduğumu söylüyor. Birkaç defa böyle baktım buralara. Buradan daha çok, e, yani ben şu an Windows on bire geçtiğim için siz de Windows on kısmında şurada alt tarafta şu kısım burada olacak. E, bunu tıklayıp e, başlatmanız gerekiyor. Çünkü bunu başlatmadan Windows on birin güncellemesini alamayacaksınız. Bakın zaten burada denetlemeyi kendisi yaptıktan sonra e, otomatik olarak size bildirim de gönderiyor Windows Update kısmında. E, bana bildirim göndermiş. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü almıştım Windows ondayken. Evet, e, şu kısımda şu an kameradan dolayı görünmüyor ama e, bu kısımda gösteriyordu e, gereksinimleri karşılıyorsunuz diye. Evet, söylediğim kısım şurada Windows Insider programına girip orada başlatmanız gerekiyor. Böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız ardından. Tabii bu Windows Insider programını başlattıktan sonra e, bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ve yeniden başlatmanın ardından e, Windows Update kısmında bize güncellemeyi veriyor. Bakalım. Evet. Burada Insider ayarlarında geliştirme kanalı, beta kanal, sürüm ön izlemesi olarak üç tane seçenek var. Burada ben beta kanal dedim. Önerilen kısmında olduğu için daha güvenilirlik açısından ben bunu tercih etmeyi istedim. Ee, evet. Evet, açıklamaları okuyup siz de hangisi size uygunsa ona göre e, seçip e, yüklendikten sonra yeniden başlatıyorsunuz. Yeniden başlattıktan sonra dediğim gibi böyle e, yüklenme kısmı çok uzun süren bir e, zaman, yani zamanı çok alıyor ve benim bilgisayarımı çok fazla yavaşlattı. Yani sürekli güncellemeleri olsun, şeyler olsun bayağı bir zaman alıyor. Yani bir günü alıyor, hatta iki güne falan bile kayabilir. Ee, çünkü ben mesela yükledikten sonra bile e, bilgisayarın kendi, mesela şu alt kısımlarda görüyorsunuz, bunların güncellemesi, Microsoft Store'un bayağı böyle güncellenmiş hali. Bunu açarken bile çok yavaştı. Şu an hala da yavaş yani Windows ona göre. Evet, yavaş yavaş açılıyor. Bu arada benim internetim biraz yavaş. Ee, evet, kitaplık kısmında bayağı bir güncelleme yapmanız lazım. Ben bir sorunla karşılaştım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, kulaklık girişi, yani jack girişinde benim bir problemim oldu. Eğer siz de böyle bir sorunla karşılaşırsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yardımcı olabilirim. Ee, Realtek Audio Console kısmının e, çalışmaması gibi bir sorunla karşılaştım. Ee, burada tabii o konsolu kaldırıp bilgisayarı yeniden başlatıp e, öylece kullandım. E, yani düzenledim anlamında. Evet, e, Güncelleme olduktan sonra, yani siz bu güncellemeyi yaptıktan sonra Insider programını tamamladınız, işte indirdiniz. Sonra sizden e, yeniden baş, başlatılmasını istiyor. O zaman tabii e, bilgisayarınız şarjda olsun ve bayağı bir beklemeniz gerekiyor. Bilgisayarınızı kapatmayın gibi zaten. E, orada yazılar mevcut olacak. E, bakalım ben onun fotoğrafını çekmiş miyim? Evet. Böyle bir durumla karşılaştım. Birkaç defa yeniden başlatılacak yani söylemek istediğim. Ee, evet. Bundan sonraki adımda zaten e, kendisi otomatik bitirdikten sonra size açıyor. Ne yapıyorsunuz? Şifreniz varsa şifrenizi giriyorsunuz. Başlangıç kısmına atıyor zaten. Ee, şifreye girdikten sonra karşınıza böyle bir ekranla karşınıza çıkıyor. Eğer e, gerçi böyle bir ekranla çıkmıyor karşınıza. Bunu ben ayarlardan değiştirdim. Kendi varsayılan e, eski Windows ondaki resminiz olacak burada. E, bende değerlendirme kopyası var. Şu an bunu hala çözemedim. Yani galiba e, tam olarak e, hala geliştirilme aşamasında olduğunu düşünüyorum. E, evet, yani ben beğendim şu an. E, tabii ayarlardan istediğiniz yapabiliyorsunuz. Bir tek e, yani farklılıklar dersek mesela buraya tıklayınca işte görev, mesela görev yöneticisine açamıyorsunuz. Ben <laughs> o kısımda mesela direkt görev çubuğu ayarları diyor. Burada işte görev çubuğu ayarlarından bahsediyor ama e, görev yöneticisine buradan ulaşamıyoruz. Ayrıca bakın çoğu şeyi farklı. E, mesela terminal diyor. Yani C M D komut sistemi. <laughs> Open in Windows Terminal diyor. İşte böyle ama diğer seçenekleri göster kısmında da bu zaten Windows onun e, şekli, şemali. E, evet. Yani böyle diyebilirim. Ben beğendim. E, o şekilde. E, bildirim kısımları. Yani ben beğendim. E, ama tabii ki de daha fazla geliştirilebilir. Bazı şeyleri düzeltilebilir diye düşünüyorum. E, evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım e, oyun oynadığımızda nasıl bir e, uyumla karşılaşacağız. Bakın burada bir beyaz tema var. Beyaz tema yapsak mı acaba?
Evet, buradan beyaz temayı seçelim. Evet, yüzümüz, gözümüz, gönlümüz açılsın. <laughs> Böyle beyaz bir temayla da kullanabilirsiniz. Evet, bu kadar. Ee, eğer sormak istediğiniz sorular veya da e, bir hatayla karşılaştınız e, ve ne yapmanız gerektiğine dair bir şey bulamadıysanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu sorunları beraber çözmek isterim. Ee, umarım yararlı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.